Merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz güne üzücü bir haberle başladık. Haluk Savaş Hoca vefat etti. Uzun süredir kanser tedavisi görüyordu ve nihayet bugün Hakk'a yürüdü. Haluk Savaş Hoca belki geçmişinde sessiz sedasız içimizden bir insan olarak kendisine ait işini yapıyordu. Mesleğini eda ediyordu. Sonra KHK ile, yani o ne idüğü belirsiz giyotin ile diktatorizma tarafından işinden edildi, aşından edildi ve sıkıntıya düştü, içeriye girdi. İçeriye girdikten bir süre sonra çıktı belki ama sağlığını kaybetti. Kanserle karşı karşıya geldi. Uzun dönem kanser ile mücadele etti. Yurt dışına çıkmasına müsaade edilmedi. Tedavi görmesi için gerekli adımlar atılmadı. Ancak kamuoyunun baskısıyla yurt dışına çıkabildi pasaportunu alarak ve gidip döndü. Ve kahramanane şunu söyledi: Meriç'te boğulmaktansa yüksek sesle bağıra bağıra zulmü haykırarak vefat edeceğim dedi. Dediği gibi de yaptı. KHK ile atılan insanlar için sosyal platformlar, sosyal mecralar ve KHK TV'nin açılmasında vesile oldu. Mücadeleyi bir şekilde örgütledi ve mücadelenin yollarını arkadaşlarına muhabbetle gösterdi. Ben mücadelesini gerçekten takdir ediyorum. Hepimiz takdir ediyoruz ve onun mücadele ruhunun arkadaşlarında devam etmesini Rabbimden niyaz ediyor. Kendisine inşallah Teala mücadelesiyle, sevgisiyle, kahramanlığıyla, dimdik ayakta durmasıyla, gerçeği haykırmasıyla Rabbimizin Cennetül Firdevs vermesini bekliyorum, istiyorum, niyaz ediyorum. Birer Fatiha'da okuyunuz inşallah Teala. Dualarımız onunla, ailesine Cenab-ı Hak sabırlar versin, sevenlerine sabırlar versin, muhabbetlerimle.